Herkese selam. Bugün yine çok şık bir villa projemizle karşınızdayız. Neredeyiz? Biz Bursa, Mudanya, Sayılgan Villalarındayız. Bizim için çok keyifli bir proje oldu. Çok keyif aldık, çok eğlendik, çok da iyi tecrübeler kazandık. Siz de muhakkak merak ediyorsunuzdur. Dilerseniz projemizi beraber gezelim. Buyurun. Evet, projemizin en büyük alanlarından biri olan mutfakla devam ediyoruz. Bizim için en önemli yerden bir tanesidir mutfak iç mekanda. Çünkü bayanların en önem verdiği yerden bir tanesi. Evin en çok vakit geçen yerden bir tanesi. Biz burada beyaz renkleri tercih ettik. Çünkü yazlıktayız şu anda. Yazlık olduğu için daha açık renkler, daha loft ürünlere tercih ettik. O yüzden biz burada beyazla siyahı bir kombin ettik. Burada gördüğünüz gibi L1 mutfağımız var. Buzdolabımız, lavabomuz, ankastre cihazı ve çok şık bir bankomuz var. Biz burayı tasarlarken parlak ürünler tercih ettik. Ahşapla bunu bir bütünlük haline getirdik. Ahşabı da birazdan devam edeceğimiz gibi tüm evin her detayında göreceksiniz zaten. Bizim için bu çok önemli. Detay, yani bütünlük, bir proje bütünlük çok önemli. O yüzden bunlara çok dikkat ediyoruz. Biz de tasarlarken, uygularken her zaman olduğu gibi yine kaliteye önem veriyoruz. Çünkü bizim için en önemli şey müşteri memnuniyeti ve işin kalitesi. Gördüğünüz gibi çok iyi bir markalarla çalıştık. Smeg'le çalıştık, Arçelik'le çalıştık, Nespresso'yla çalıştık. Bunlar bizim için önemli tecrübelerdi. Bunlar gerçekten işinize değer katan detaylar. Şu anda da projemizin oturma alanındayız. Burada da dediğim gibi ergonomik düşünmemiz gerekiyordu. Mutfakla beraber komplike bir bütünlük sağlayacak şekilde alanımızı tasarım yapmamız gerekiyordu. Burada yine siyah L bir koltuk tercih ettik. Tam karşısına 65 inç bir televizyon tercih ettik. Aynı şekilde demin bahsettiğimiz gibi dolabımızın yan taraflarına da mutfakta kullandığımız ahşap materyalinden tercih ettik. İçeride yine çok kaliteli, çok güzel ürünler, aksesuarlar kullanarak çok güzel bir görüntü almasını sağladık. Televizyonumuzun arkasında büyük ebatlı seramikler kullandık.
Büyük abatlı tercihimizin sebebi de bütünlük sağlamasıydı. Ve yine her projemizde olduğu gibi bu projemizde de etanol gazlı şömine tercih ettik. Bu bizim için de artık bir standart haline geldi diyebilirim. Çünkü çok tercih ediliyor, çok beğeniliyor. Ve aynı zamanda çok da ciddi ısı veriyor. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ve yine bizim için bu projede gerçekten ama gerçekten düşündüğümüz zaman en önemli yerlerden birine sahip bir alandan bahsediyorum size. Gerçekten listenin birinci sırasında diyebilirim. Çok özel bir merdiven tasarladık biz bu projemizde. Gördüğünüz gibi iskelet kısmı ve korkuluk kısmı camdan oluşuyor. Bunu üretime geçirmek, hayata geçirmek de gerçekten zor, iyi bir işçilik gerektiriyor. Bu merdivenimizin üzerinde lake basamaklar tercih ettik. Lake basamaklarımızı da merdiven aydınlatma ürünlerimizle, armatürlerimizle destekledik. Ve gördüğünüz gibi çok ama çok şık bir merdiven oldu. Sizin de beğeninizden eminim. Burada bizim için önemli olan merdivenin projeye sağladığı görsel detay ve bence kesinlikle bu görsel projemizi çok fazlasıyla destekliyor. Şu anda projemizin yatak odası bölümündeyiz. Burası da metrekare olarak ufak bir alandı ama çok güzel çözümlemeler yaptık buraya da. Gördüğünüz gibi bir duvarımızı yatak başı olarak tasarladık. Sağına ve soluna aynı detayları ekleyerek, ortasına da çok şık bir kumaş tercih ederek özel bir tasarımla şık bir yatak başı haline getirdik. Burası tam karşı bölümüne de dolap kısmını çözümledik. Yine burada da aynı beyaz malzemeden, beyaz parlak malzemeden tercih ettik. Ve yine projemizde aşağıda da olduğu gibi ahşap malzemeyi de burada tercih ettik. Bütünlük sağlaması adına. Çok şık bir makyaj masamız var tasarladığımız. Bombe detayları olan, parlak lake ve pirinç metalden oluşan bir ayna detayına sahip zaten. O da bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Projemizde dar alanlarda çalıştık. Aslında dediğim gibi bu çok zor bir detay. Dar alanda ergonomik çözümler sağlamanız gerekiyor. Zemin katımızda mutfakla oturma grubunu birleştirerek iyi bir çözümleme sağladık. Fakat yıkama bölümü dediğimiz çamaşır makinesi vesaire gibi durumlarda kullanabileceğimiz, makine koyacağımız pek bir alanımız yoktu.
Giriş kısmında çok ufak bir alanda hem duş hem tuvalet, lavabo, aynı zamanda da çamaşır makinesi ve kurutma makinesini aynı anda çözmemiz gerekiyordu. Ekip olarak burada iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Çok dar bir alanda çok şık ve kaliteli bir çözüm ortaya koyduk. Üst katta da bir ıslak hacimimiz bulunuyor. Burada duşakabini büyük tercih ettik. Çünkü ebeveynlerimizin çocukları mevcut. Bununla alakalı geniş bir duşakabine ihtiyacımız vardı. Tuvaletleri de aynı şekilde burada bir bütünlük sağlamak adına aşağıdaki materyallerimiz neyse yukarıda aynısını tercih ettik. Mutfakta da bahsettiğim gibi buralarda da çok şık, kaliteli ürünler tercih ettik. Gömme rezervuarda Duravit tercih ettik. Grohe grubu. Bataryalarımıza da Grohe grubunu tercih ettik. Hatta bornoz askılığına kadar Grohe markasını kullandık. Çok da kaliteli ürünler bunlar. Banyomuzun yanında da iki tane odamız mevcuttu. Bunların birine müşterimizin çocukları için çocuk odası planlamamız gerekiyordu. Çocuk odasında müşterimizin kendi mobilyaları mevcuttu. Bir adet ranza, altı kapaklı bir dolap, aynı zamanda şifon yerleri mevcuttu. Biz burada ufak dokunuşlar yaparak, örnek verelim, dolabımızın kapaklarını aynayla kaplayarak, aynı zamanda şifon yerinde tam ranzamızın karşısına da çok şık bir yeşil bir detay, duvar detayı tasarlayarak önüne de neon yazı dediğimiz yazıyla çok sempatik, çok da eğlenceli bir alan tasarımı ortaya çıkarttık. Burada çocuklarımız eğlenceli vakit geçirmesi için elimizden gelen her şeyi yaptık. Aynı zamanda yan tarafımıza da, yandaki odamıza da müşterimizin ebeveynleri için ya da misafirler için geldiklerinde konaklayabileceği bir alan düşünmemiz gerekiyordu. Burada 3 kapaklı bir dolap tasarımı ortaya koyduk. Yine yatak odası dolabın aynısıydı aslında. Çünkü dil bütünlüğü bizim için çok önemli. Hemen yanında da bir boy aynası. Boy aynamızın üzerine çok şık bir aplik düşünerek ufak alanları da değerlendirmiş olduk. Aslında projemizin iç mekanıyla beraber dış mekanı da, dış cephesinde de birçok alanında dokunuşlarımız oldu. İyi de oldu aslında. Çünkü bir bütünlük sağlamış olduk her detayında. Yani dış verandalarımız çok eskiydi. Bunları değiştirdik. Cephemizdeki boyamız vesaire, bunları tasarıma uygun bir şekilde Uygulamaya çalıştık. Aynı zamanda da çok eski bir çatı yapısına sahiptik. İzolasyon vesaire konusunda çok problemler yaşatıyordu. Burada da yeni bir çatı görüntüsü, yeni bir izolasyonlu malzeme kullanarak çatımızı da yenilemiş olduk. Aynı zamanda projemizin ön havuz tarafına bakan ve arka tarafında da bulunan iki tane balkonumuz var. Biz ön tarafımıza, havuz tarafına yaz bahçesi konsepti, arka tarafına da ağaçlık bölüme bakan bölüme de kış bahçesi konsepti vermeye çalıştık. İkisi de çok ayrıntılı, ikisi de çok şık detay alanlar oldu. Arka tarafta çok şık bir barbekü tasarımı yaptık. Bununla beraber destekleyici olsun diye havalandırma sistemleri kullandık. Motorlu havalandırma sistemleri kullandık. Aslında baktığınız zaman projemizde dokunmadığımız hiçbir alan kalmadı. Yani her noktasında, her detayında bir Lily imzası taşıyor. O yüzden bizim için çok kapsamlı proje oldu. Çok emek verdik. Uzun tasarım süreci, uzun şantiye süreci, gerçekten şantiye aşaması da bizim için çok zordu. Tadilatından tutun da elektrik sistemleri, ısıtma sistemleri, su sistemleri, aydınlatma sistemleri, her şeyi baştan aşağı yenilendi. Adeta yeni bir ev yarattık, yeni bir bina yarattık. Bizim için de gerçekten çok tecrübe edindiğimiz bir proje ortaya çıktı. Bizi tercih ettiğin için de aynı zamanda müşterimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Umarım memnun kalmışlardır. Umarım hayatları boyunca burada mutlu bir yaşam sürerler. Bizim için önemli olan müşteri memnuniyeti, kaliteli işçilik, kaliteli malzeme. O yüzden bu felsefeyle yolumuza her zaman bu şekilde devam edeceğiz.